Gidecek misin yine?
Bu sefer sen de benimle geliyorsun. Yürü gidiyoruz.
Hayırdır? Caya düşmek yok. Yetimleri idare edecek biri bulunur.
Bir iş teklifi aldım, kabul ettim.
Gidemezsin.
Normal insanlar gibi basit bir gün geçiremedik seninle, farkında değil misin?
Yaklaştıkça taşlar yerine oturuyor, maskeler düşüyor ve yıllardır gizlenen sırlar tek tek açığa çıkıyor. Artık geri dönüş yok. Her karakter attığı her adımla kendi kaderini yeniden yazıyor. Bu bölümde karakterler arasındaki çatışmalar daha da derinleşiyor ve olaylar kontrolden çıkmaya başlıyor. Yakup Baba hala hayatta olduğu sürece Eşref'in önü kapanmış durumda. Onun varlığı, Eşref'in yetimler içindeki yükselişine en büyük engel olarak duruyor. Özellikle Nisan'la olan yakınlığı, Yakup Baba'nın Eşref'e olan güvenini tamamen sarsıyor. Eşref, bir zamanlar en güvendiği kişinin onu dışlamasıyla büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Diğer yanda ise Kadir, zekice hamlelerle Yakup Baba'nın gözüne girmeyi başarıyor. Ancak bu yükselişin arkasında sadece kendi çabası değil, Çiğdem'in yönlendirmeleri ve Eşref'in stratejik sessizliği yatıyor. Kadir'in bu hızlı yükselişi sadece Eşref'in